Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Akinatör serisinin devamını çekiyorum arkadaşlar. Gerçekten bu Akinatör denilen şey harika şeyler biliyor. Evet, şimdi ona meydan okuyoruz. Gerçek veya hayali bir karakter. Hadi bakalım. Yeah. Evet ama önce kimi tuttum? Çok zor birini tutacağım. Kimi tutacağım biliyor musunuz? Tabii ki de çok zor biri. Ve o kişi de kim olabilir lan o kişi, dur. Düşünüyorum da arkadaşlar. Lan bulamıyorum, dur. Bulmam lazım ama. He, buldum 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 buldum. Esrarengiz Kasabadaki yok. O değil. Daha mantıklı bir şey tutmalıyım. Örneğin örneğin lan örnek veremedim. Tamam ya, kolay bir şey tutayım. E, T R T Çocuk'taki Lemi. Evet, Lemi. Sürpriz kutusundaki Lemi. Evet. Türkiye'den mi? Evet, Türk. Karakterin bir erkek mi? Evet. Ünlü bir YouTuber mı? Hayır. Herhalde öyle değil. otuz yaşından büyük. Karakterin daha önce bir diye aynen oynadı oynadı. Erkek çocuğu var mı? Bilmiyorum ki abi. En çok komedilerde mi oynamakta? Aynen aynen. Çok mu kilolu? Hayır. Yeşilçam oyuncusu mu? Hayır. Bir program sunuyor mu? Aynen. O Ses Türkiye'den mi? Hayır. Hayır. Arif ve iki yüz... Bilmiyorum ki abi ben bunu. Gözlük takıyor mu? Hayır. Şarkıcı mı? Herhalde değil abi, şarkı söylüyor ama. Kısmı olarak kel mi? Hayır. Hiç evlenmiş miydi? Bilmiyorum. Çocuğu var mı? Ya hayır herhalde abi, yok. Bir karakterin sunucu mu? Evet. Müzik yarışmasında jüri mi? Hayır. Yemek programı? Hayır. Babası yaşıyor mu? Bilmiyorum kanka. Karakterin genç halde mi oynadı mı? Bilmiyorum ben. Bak. Bıyıklı mı? Yok. Lemin bıyığı yok. Senin bir filmde rol aldı mı? Evet. Yarışma programı mı sunuyor? Hayır. Karakterin sen? Hayır. Karakterin televizyon yarışması programı mı sunuyor? Hayır. Hiçbirini bilemiyorsun. Hiç evlendi mi? Oğlum bilmiyorum dedim ya mal. T R T Çocuk'ta mı oynuyor? Evet. Bildin mi lan? Le bilemedi. Gerizekalı. Ha ha. Ha hayır sağ ol. Daha mantıklı bir şey tutmalıyım. Evet, daha mantıklı. Hmm, düşünüyorum. Hı hı. Buldum. Şaka yaptım, bulamadım. Ha buldum. Niloya. Niloya, Nilo tam. Türkiye'den mi oğlum? Çizgi film karakteri ama. Daha önce bir süper kahraman. Hayır. Evet. Bir hayvan mı? Sensin hayvan. Hayır. Kız mı? Aynen. Özel güçleri mi var? Hayır. Sarı saçlı mı? No. Erkek kardeşi var mı? Var.
Esrarengiz Kasaba dizisinde oynadı mı? Hayır. Disney kanalı mı? Hayır. T R T Çocuk'ta oynuyor? Evet. Bilirsen şaşacağım. Abisi var mı? Evet. Bebek mi? Sensin bebek. Hayır. Ünlü birisi. <laughs> Ne diyor lan bu? Hayır. Hayvanı var mı? Aynen var. Bak bildi, kesin bildi. Aa bak vallahi bildin Nilo'yu. Aferin aferin bildin. Vallahi bildi. Sağ olun kardeşim. Ben bir tane daha Şimdi reklam. Arkadaşlar bugün bu sabah daha bu reklamda iki yüz elli saat uğraştım. Gitmiyor bu reklam. Lanetli. Çarpıya basınca Play Store'a ışınlıyor. Bakın şimdi çarpıya bastım. Aa tamam, böyle bir şey olmadı. Şimdi bir şey daha tutacağız. Lou'yu tutacağım bu sefer. Brawl Stars'taki sabah yapamadık, şimdi yaparız. Karakterin kız mı? Hayır. Lou erkektir. Yani Lou erkek. Karakterin Türk mü? Hayır. Bir süper kahraman mı? Hayır ya. Bir hayvan mı? Sensin hayvan. Oha. Saçı var mı? Hayır yok. Hayır. Bacakları var oğlum, herkesin var ya. Sensin insan. Karakterin korku türünden mi? Hayır. Brawl Stars'ı aynen lan var. Nereden bildin? Sakallı. Buz ile bir bağlantısı var. Lan bildi ya. Al işte. Buz deyince zaten Lou çıkıyor akla. Aynen bildin, aferin. Bul değil. Lou, Lou. Aferin. Evet. Yeah. Arkadaşlar bu arada on dört aboneyi zorlamışız. Çok teşekkür ederim. Bu ne? P U B G. Yeah. Neyse. Trendyol ne alakaydı ama neyse. Tekrar oynayalım. Bu sefer kimi tutacağım biliyor musunuz? Bu sefer Leon. Aynen Leon. Karakterin kadın mı? Hayır. Gerçek mi? Hayır. Bir çizgi. Evet. Hayır. Yeşil renkte mi? Evet. Lan bildi işte. Hayır, bitki değil. Görünmez olabiliyor. Evet ya abi, zaten bir tek Leon görünmez olabiliyor adam akıllı ya. Bak bildi, aferin aferin biliyorsun. Son olarak bir tane daha. Abi çok zor bir şey ya. Çok zor bir şey bulmam lazım. Harry Potter. Aynen Harry Potter. Çok zor olmadı ama Harry Potter. Ya müziğini bayıldım ya. Karakter kadın mı? Hayır. Savaşır mı? Evet. Harry Potter savaşır ya.
Çünkü o Harry Potter. İnternet arkadaşlar uzan baya. Allahu Ekber, oynamaya devam edeyim. Brawl Stars evet. Ha, kesin var. Bir zahmet saçı olsun yani. Hayır. Sinema filminde mi? Evet. Süper kahraman mı? Ya herhalde abi yani. Bir maske mi takıyor? Hayır. Marvel'da hayır. Siyah saçlı mı? Evet. Al işte. Bu nasıl soru? Karakterin gerçek mi? Hayır. Gözlüklü mü? Evet. Gerçek hayatta yok. Hayır bak buldu bana Harry Potter'ı şimdi. Aynen, aferin biliyorsun. Evet bu. Evet arkadaşlar, bugünlük de Akinatör serisinin daha ne diyorum lan ben. Bugün de Akinatör'ün sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla Akinatör serisinin devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Sağlıkla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.